Şunları önüne al bakayım hepsini uzak uzak.
Tamam.
Çek şu tepsiye koy şunları önüne.
Koy.
Hepsine böyle.
Tamam. İki tane de şuna koyacağım.
Muhallebi de dök bardakla.
Magnolia'nın muhallebisini de koyan yarışmacımız üzerine rondodan geçen bisküvileri döküyor.
Duygu çok koyma bisküvi.
Tamam, şöyle kapatıyorum ki.
Yeter. Duygu yeter. Çok koyma. Duygu onun üstüne bir kaşık daha muhallebi koy.
Oh, şunu. Yok anne, koymayayım.
Fındık ekeceğiz ama bir kat oldu kızım, iki kat.
Ama puding daha koyarsam yok.
He?
Puding koymayacağım.
Koymayacaksın mı?
Hayır.
O zaman bol fındık ek onun üstüne.
Evet, bol fındık koyacağız.
Bol fındık ek hemen şey yap. Hemen ver onu dolaba koyayım donsun çünkü fındık burada kızım.
Fındığım nerede?
Fındık burada.
Heh.
Heh.
Tamam, bunu elimle koyabilirim herhalde.
Hemen.
Bence kaşıkla koy.
Kaşıkla koysam şunu da koyayım. Tamam buldum.
Heh, hemen koy Duygu bol fındık. Üzerine de birer tane böyle şeyle ortadan böyle yaprağınla birlikte.
Çilek.
Magnolia'yı tamamlamaya çalışan Duygu, rondodan geçen fındıklardan sonra kupların üzerine çilek koyuyor. Gelin hanım, yetiştirebilecek misin?
Yetiştireceğim. Çok bir şeyim kaldığını düşünmüyorum.
Duygu sen suyunu dök, ben makarna yaparsın.
Tereyağı dök, tereyağla yapacağım iç harcının şeyini.
Yemeklerin denemesini yaptın mı?
Yaptık yaptı.
Evet, denemeyi yaptım.
Ne kadar sürede yaptın?
Duygu yakayım altını. Altını yakabiliyorum.
Yani yarım saatte falan altını yakabilirsin.
Heh.
Yağını dökeceğim şimdi hemen.
Sen yağını dök hemen Duygu. Yeter iki soğan Duygu.
Yeter yeter, fazla koymayacağım.
Hepsi yarım saat mi sürdü?
Yarım saat sürmüştü.
Heh.
Yani yarım saat 40 dakika sürdü.
Anneciğim, seninle sohbet edelim mi? Yılın ne kadarını Erdek'te, ne kadarını İstanbul'da geçiriyorsun?
Biz kışın buradayız, yazın oradayız. Kayınvalidem yazdı. Kayınpederim öldü, rahmetli oldu. Kayınvalidem şimdi tek başına gidemiyor. Birlikte gidiyoruz. Eltim var. Arada onlar işte geliyorlar.
Kayınvalideyle kalmak zor oluyor mu?
Yok zor değil. İki katlı dubleks.
Kayseri yağlaması için kavrulan soğanlara kıymayı ekleyen yarışmacımız, brokoli çorbası için tereyağında kavurduğu una sıcak su ve süt karıştırıyor. Yemeklerin tadına tuzuna hiç bakmadınız. Acaba nasıl oldu?
Tadın tuzunu iyi ayarladığımı düşünüyorum.
Güzeldir herhalde. Duygu dolmayı buraya çıkartabilir miyiz?
Umarım unutmamışımdır.
Duygu dolmayı şuraya çıkart. Tuzuna bak kızım. Ben bakayım mı tuzuna bir? Bende de hiç tuzuna bakma şeyi yoktur yani.
Bakabiliyorsan eğer tuzunu. Hı.
Göz kararı mı yapıyorsunuz?
Evet, evet ben göz kararı yaparım. Yani öyle tuzuna bakmam ben.
Birazcık sıcak su dökmem lazım.
Peki tuzlu mu yersiniz, tuzsuz mu?
Tuzsuz yemem, çok tuzlu da yemem, ortası.
Brokoli çorbasına haşlanan sebzeler girdikten sonra blenderla eziliyor. Ardında fırında mücver hazırlıkları başlıyor.
Duygu mücvere hemen yap. Mücvere hiç patates soyma, kabak soy sırf rendele.
Sadece kabak mı koyayım?
Sırf kabak. Kabaklı oluyor. Hemen şey yap, rendele.
Mücvere patates konmuyor mu?
Ama
Al al kabak patates ben hiç koymuyorum. Bu oldu Duygu içi.
tuzunu tadına bir bakarsan onu kapatacağım.
Ha, tuzuna bakayım. Tuzuna bakayım. Dur bakayım. Yalnız çorbaya Duygu bir kaşık tuz koy. Ben koyamıyorum.
Tamam.
Tuzsuz çorba. Onun da tadını.
Daha açmam ve yağlamam var.
Fırında mücver için rendelenen kabaklara 2 yumurta ve süt eklenip taze soğan doğranıyor.
Duygu, yetiştirebilecek misin?
Yetiştir, yetişir.
Yetişmezse eksik menü olacak. Yapacak bir şey yok.
Hayır, şimdi fırına vereceğiz.
Yani şu an.
Yetişir.
Anneciğim, gelin neler diyor?
Hayır, yetişeceğiz. Eksik menü olmaz. Yetiştireceğiz Duygu.
Aa anne.
Hayır, yetiştireceğiz. 1-2 olur mu?
Tamam.
Biz buraya kazanmaya geldik Duygu.
Duygu, sence nerede hata yaptınız?
Hata olarak bir hata yaptığımı düşünmüyorum. Gayet iyi gidiyorum aslında ama tabii evdeki çarşı, ne derler?
<laughs>
Evdeki hesap çarşıya uymuyor. Biraz zaman problemi yaşadım doğal olarak.
Süt Duygu. Sütünü de koy, şeyini koy.
Bak eriştelerim var daha, onları alacağım.
Dur bakayım erişteyi ben bir karıştırayım bakayım, bir bakayım.
Fırında mücver için hazırlanan harca doğranan maydanozlardan sonra toz biber ekleniyor. İyice karıştırıldıktan sonra fırın tepsisine alınıyor.
Duygu hemen fırına ver onu.
Tamam. Sıcak olduğu için.
Koy şunu buraya Duygu. Buraya koy onu. Heh. Onu at hemen Duygu.
Anneciğim, inşallah mutfağa girmek istemezler.
Ha inşallah olmaz.
Evet, sokmayacağım zaten.
Hadi Duygu.
Mücveri fırına veren yarışmacımız ana yemekte sunacağı erişteleri haşlamaya başlıyor.
Heh, tamam Duygu, bırak sen yağlamanı hemen geç Duygu.
Kayseri yağlaması için dinlenen hamur tezgaha alınıyor. Kaç kat yapacaksın?
Ha, 6 kat hemen Duygu.
Alt kat yapacağım.
6'ya böl onu hemen Duygu.
Kayseri yağlamasının bezelerine ayrılan hamuru açılmaya başlıyor. Anneciğim, sen daha önce yağlama yaptın mı?
Yapmadım. Hiç yağlama yapmadım. İlk defa gelinim yapmış. Dün onda yedim.
Nasıl olmuştu?
Çok güzeldi. Duygu yeterli.
Yeter mi? Biraz kenarları ince kalın kalmasın.
Yeterli Duygu. Getir Duygu hemen pişir burada. Ya da hepsini aç birden pişir.
Yok, şimdi koyacağım ben bir tanesini şu an.
Heh, boş ver, önemli değil o.
Evet, yırtıldı şu an.
Nasıl olsa şeye girecek o. Hiç önemli değil.
Masayı mı kuracaksınız yoksa salatayı mı hazırlayacaksınız?
Salatasını yapıversin ya Duygu, salata.
Salata. Ben yok yok yapamayacağım, yetişmeyecek. Yani bunları yapmam lazım.
Kızım ne o, 2 domates 2 salatalık ne var?
Kayseri yağlamasının lavaşları için açılan hamurlar tek tek pişmeye devam ederken gavurdağ salatası için domates doğranıyor. Duygu, yetiştirememekten mi korkuyorsun?
Aman eksik menü çıkartmayalım be anneciğim, yazık. Bir eksik menü demesinler.
Anneciğim, artık üstünü değiştirebilirsin.
Tamam gidiyorum, gidiyorum ben.
Yani yetiştirememe korkusu var tabii ki.
Gidiyorum ben.
Ama az önce salatayı yapamayacağım dedin.
Hayır yapacak, salatayı da yapacak. Ha çok güzel.
Anneciğim, gidiyor musun?
Gidiyorum. Hadi Duygucuğum. Hadi kuzum gelene kadar yapacaksın, yapmayacağım deme. Güveniyorum ben sana.
Gavurdağ salatası için domateslerden sonra yeşil biber doğranıyor. Duygu, kayınvaliden seni çok mu panikletti?
Belki o da o yarışma heyecanından dolayı olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Ama olacak ya, yani yapacak bir şey yok.
Sana heyecanlanma derken bile panik yapıyor.
Evet, biraz panik yapıyor ama çok normal değil mi? Şimdi yetiştirmeye çalışıyoruz.
Bir yandan eksik menü çıkartmamaya çalışıyorum. Artık dedim ki hani eksik menü çıkartacağım yani.
Gavurdağ salatasını tamamlamaya çalışan yarışmacımız bir yandan da Kayseri yağlamasının lavaşlarını pişirmeye devam ediyor. Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine çok şıksınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gavurdağ salatasına doğranan kuru soğanlardan sonra ceviz ekleniyor. Kayseri yağlamasının pişen lavaşları yağ bulandıktan sonra üzerine kıymalı harcı konuyor.
Hemen koy onu, birleştir. Üstüne kat kat.
Anne mücvere bakar mısın?
Bakıyorum. Daha var biraz daha. Hadi Duygucuğum.
İnşallah emeklerimizin karşılığını alacağız bu.
Duygu onu al hemen. Şunu at anneciğim.
Tamam anne. Tamam şunu yani bilerek yapıyorum ki.
Heh.
Lavaşların şekli biraz yamuk oldu sanki.
Evet onu ayarlayamadım. Çünkü
Boş ver, o kadar yaptın ya yamuk yumuk. Verirken biraz düzgün. <laughs> Hadi Duygu onu al, onu pişti.
Kayseri yağlamasının pişen son lavaşını da koyan yarışmacımız bir an önce sofrasını kurmak istiyor.
peçete.
Heh, git masanı hazırla.
Evet ben gidiyorum masamı hazırlamaya.
Çabuk masanı hazırla hemen.
Zamanla yarışan gelinimiz sofrası için salona geçiyor.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Hemen ben vereyim.
Duygu, yetiştirebilecek misin?
Evet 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 evet.
Ben yardım edebiliyor muyum?
Hayır anneciğim.
Aa çok küçük kaldı bu ama.
Yeter, yeter, yeter.
Tamam olsun olsun.
Hadi Duygu hemen tabaklarını al.
Runner'ı ve çiçeği masaya alan yarışmacımız suplaları yerleştirmeye başlıyor.
Suplalarımı kendim yaptım. Daha doğrusu ablamla birlikte yaptık.
Yemekler gibi masamız da güzel olmadı mı anneciğim?
Gelinim 3 saatlik uykuyla size yemek çıkarttı diyeceğim.
Keşke uyusaydı anneciğim.
<laughs>
Ama ona göre versinler puanlarını. 3 vermesinler.
Kaç versinler?
7-8 versinler.
Az uyuyana çok puan mı versinler?
Yok vallahi hakkımız neyse onu versinler. Hakkımız neyse onu. Adaletli olsunlar yani.
Çatal, bıçak ve kaşıklar yerleştirildikten sonra sular dolduruluyor. Masamız bitti mi?
Hemen bitti. Hadi kızım giyinmeye.
Evet gidiyorum.
Koş Duygu koş!
Tamam hadi giyinmeye hemen.
Anneciğim önce tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sonra da bana bunların ne olduğunu söyler misin?
Mücver. Fırın mücveri o kadar olur. Ama onun tadına lezzetine bakacaksın sen.
Uzaylı mücveri gibi olmuş.
Tadına lezzetine bak.
Peki yağlama böyle mi olur?
Öyle oluyor. Zamanla yarışıyoruz. Çok ince de yaptığın zaman kesemezsin.
Kayserililer çok üstümüze gelecek.
Yok yok gelmez.
Benden söylemesi.
Onun tadına lezzetine <laughs> bakacaksın.
Anneciğim mutfağa girmek isterlerse?
Sokmam mutfağıma.
Emin misin?
Evet.
Bu arada son 4 dakika.
Duygu çabuk.
Eyvah! Kayınvalideler geliyor. Duygu son 4 dakika. Hoş geldin.
Hoş mu?
Hoş bulduk. <laughs>
Yarışmacımız tavada kalan kıymalı harcı Kayseri yağlamasının üzerine döküyor. Hanımlar, Kayseri yağlaması böyle olmaz.
Evet biliyorum. Ki ben de böyle yapmadım ama.
Vallahi evde de böyle yapmadım. <laughs> O bu kadar olacak, boş ver kızım. Hadi oldu oldu.
Son saniyelere girilirken yarışmacımız brokoli çorbasını tekrar blenderdan geçiriyor.
Birazcık daha, birazcık daha Duygu. Biraz.
Kayınvalideler geldi.
Tamam, hadi Duygu bırak gel. Karşılıyoruz. Hadi bırak kızı.
Ellerimi yıkamam lazım.
Hadi yıka hemen ellerini.
Kapıda bekliyorlar. Çabuk.
Hemen geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.